Tın tırı tın tırın tırın tın tırı tın. Evet. Yine merhaba. Pam. Yazıyor. Bakın heceleyenler yazsın. Öğreteceğim. Bakın. La la anam. Ben yazdım bunları tabii. La le lale diyelim. Lale lale lale. Ekmek al Allah al al. Heceleyenler lale lale diye okunuyor. Lelle <laughs> lelle. Ben heceleyemiyorum. Hecelerdim de hecelemiyorum artık. <laughs> Bakın öğretiyorum size. Lütfen bana güzel öğrettiniz diye yazın. <laughs> Neyse. El, el, eli, elimizin eli, <laughs> eli diyorum. Ela, ela aslında. Ella, el, ella. Bakın bunu okuyacağım. Diğerini okumadım. Lale, ekmek, al. Al, evet al. Evet, telefonu birazcık bulanık çekiyor. Niye telefonum var benim? <laughs> Anam anam kulağım kaşındı. Heceleyen çocukları öğretiyorum ben şimdi. Heceleyen çocuklar. Lütfen beni beğenin, like atın. Ella, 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 ella. Tamam. Ella. La, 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 le, lale, al. Ana al. Evet al yine böyle olacak. Yani bunları düzen yazı defterinize yazmanıza gerek yok. Bakın tekrar laleye geldik. Bakın ben yazdığım için la, yine la diyoruz. La, le, lale, el, el, el diye okuyoruz ya, el diyeceğiz şimdi. Elma, Elma. Al, al, anam, al, oş. Al, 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 al diyoruz. Hani bir şeyler alıp alıyoruz ya, aynı onun gibi. Al, i, Ali. Ok, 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 ok. Al. Yarın okul var biliyorsunuz. El, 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 ella, L, ella, ela. Bakın yazıp kestik. Baştan alıyorum. Okuyamayanlar ben söyleyelim. Okuyamayanlar bana söylesin. Ben tekrardan bunu okutacağım. La, la, le, la, la, le, la, le. Lale, ekmek, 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 al, al. Lale, ekmek, al. El, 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 a, ela, la, la, le. Al. Ela, lale, al. Lale, elma, elma. Al. Lale, elma, al. Ali, ok, al. Al, i, al, i, Ali, al, i. Ok, al. Ali, ok, al. Ella. La, anam. La, le, la, le. İ, anam. İ, L, e. Oy, oy, na. Oyna. Ela, lale ile oyna. Lale. Ay, affedersiniz. La, le, la, le, lale. El, yine ay el diyorum. El, a. El, a. Ela.
Elayla oy ila ila oy na. Hadi bakalım. Yani benim yazdıklarımı da okuyun resmen. Bakın. Lale ekmek al. Lale ekmek al. Evet, bunun gibi okuyacaksınız. Anlaşıldı. Yine bir sefer kitap okuyayım. <laughs> Ben onun gibi yaptım. Bakın okuyorum. Burada L A L L diyoruz. Bakın. Ela Ela diyoruz. Bunu annem yazmıştı. Ama ben o zaman heceliyordum. Ella Ela ile ille nal nalan nalan ip ipe ip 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 atladı. Öğretmenimi çok özledim. Bugün 15 tatilin 8. günü. Okulumu ve arkadaşlarımı çok çok özledim. Bakayım. Aa, bunlar ben yazdım ama. Bugün dışarıda kor diyorum, kar yağıyor. Yağıyor, yağıyor. Arkadaşımla oyun oynadık. Oynadık. Ben de yanlış şaşırdım. Kedimiz prensese bakın. Burada i olmayacak. Bakın pi bakın pi P'nin arasında i olmayacak. Tek böyle prensese süt onu verdim.
Annem bugün bana ders çalıştırdı. Bugün dışarıda arkadaşlarımla kar topu oynadık. Annem, babam, ben alışverişe gittik. Akın. Bakın bunlar eskiydi zaten. <laughs> Beyza Nur sütünü içti. Annem bugün kek yaptı. Kek yaptı. Babam bana hikaye.